Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Sakin bir maç oluyor. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu. Bunu da kurtardı. Çok fazla savunmada kalıyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maç şimdi iki sıfır. Rakibini şaş kendi kalesine attı. Golü engelledi. Ceza sahasına doğru bu gole şapka çıkar. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Gol! Maç bol gollü başladı. Kalesini gole kapadı. Fark açıldı ama hala şansı var. Hakem sarı kartına baktı. Kale ufaldı. Gol olması zor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Golü üstten arıyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Fark gittikçe açılıyor. Kale önünde savunma yapıyor. Direkleri dövüyor. Şansını kafayla denedi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Maalesef kendi kalesine gol attı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Top alev aldı. Direkten döndü. Direğe çarpsa direkt yamulurdu. Müthiş bir gol. O nasıl bir şut? Ateşli top geliyor. Akıl dolu bir vuruş. Ayağının içiyle vurdu. Maçın son düdüğü yaklaştı. Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Ve top ağlarda. Yerden bir şut. İşte son düdük. Maç bitti.
Yes.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Kaleye baktı ve şut çıktı. İlk gol geldi. Oradan golü var. Top kötü yere gitti. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kafayla gol geldi. İyi vurdu. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Böyle giden kafayla attı. Gol, gol kafayla. Süper kurtarış. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maç yeni mi başlıyor? Ekstra süre geldi. Aman Allah'ım, gol! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Ateşli top geldi. Kurtarmak çok zor. Sahaya sadece savun... Sihirbaz topu kaybetti. Maçı yarı hakem kartıyla müdahale etti. Sürekli doksanı görüyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Gol olup yağıyor. Havadan vurdu. Maçta son düzlüğe girildi. Top ağlarda ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Yukarıdan gol peşi. O nasıl bir şut? Müthiş karşıladı. Bir gol! Kafa vuruşu geldi. Son on saniye. Sürekli doksan, tam doksana taktı. Kafasıyla vurdu. Top kendi ağlarında. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Ve son düdük. Bol gollü bir maç oldu. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Düdük çaldı. Süper gücünü erken kullandı. Güzel şut. Hayır, hayır, tribünler kızgın. Kendi... Aman Allah'ım, top nerede? Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Havadan vurdu. Yerden gol peşinde. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Kale duvarı gibi top geçirmiyor.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top neredeyse tribünlere gitti. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Sürekli doksanı görüyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Bu fark vurdu ve gol. Beraber için baskı var. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ayağının içiyle vurdu. Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Güzel şut. Golü üstten arıyor. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Kaleye bak. Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Son saniyelerde gol! Maç bitmek üzere. Güzel. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine. Maç sona erdi. Maç. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Maç golle başladı. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt geçit vermiyor. Mükemmel bir kafa golü. Sürekli doksanı görüyor. Direğe çarptı. Top direği yaladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. İyi kurtardı. Havadan vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güç. Aman Allah'ım gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguladı. Bir kafa ve gol. Çok zevkli bir maç. Top yanıyor. Gol. Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. İşte bu kadar. Yukarıdan gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Yerden sert vuruş. Top kötü yere gitti. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Top ağlarla buluştu. Sürekli doksanı görüyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ağları deldi. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Havadan vurdu.
Hedefi öncelikli örümcek ağlarını temiz. Bu maç çok konuşulur. Herkes şaşkın. Çok kritik saniyelere girdik. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Gözler artık hakemde. Yerden yuvarladı. Ve maç bitti. Maç.
Hadi hadi. Şunu yıkayalım onu yıkayalım. Ne demek of yavrum be? Kapının önlerini yıkadım, temizledim.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. İki oyuncu da çok temkin. Çok hızlı bir gol. Havadan vuruş. Mükemmel bir kafa golü. Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çaktı. İyi vurdu. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerine son inanılmaz bir gol.
Koktu her yer.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Topu yavaşça yuvarlıyor. Süper bir gol. Maçı yarıladık.
Kapının önlerini sildim ve şeyleri girişi sildim.
Top kendi alanında.
Kapının önlerini yıkadım.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
Çamur oldu herhalde talaş. Koktu her yerim.
Savunmaya çekildi.
Aman.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Allah
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler hala var. Oradan golü var.
Olduysa oldu. Ne yapalım şimdi?
Öndeki oyuncu süreye oynuyor.
Yok altı oldu, yok sekiz oldu. Olduysa oldu. Ne yapayım yani?
Kendi kalesini yokluyor.
E ama saatte yan geçiyorum. Nereden olsun?
İşte gol!
Şimdi şimdi şey, oraya çamurlar çöpleri topladım.
İşte gol! Heyecanlı maçta son saniyeler. Ceza sahasına doğru. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son beş saniye. Hakem maçı bitirdi.
Kapılar
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
çöplerimizi topladık, çöpleri topladık. Öf.
Yok, onu ben şey yaptım ben. Şey, ben ne var? Ben de sana diyorum. Ben sana söylüyorum zaten yaptığımı.